Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir beni soyarsam ne yapmalıyım konusunu ele alacağız. Hepimizin başına gelebilecek bir durum olan ben soktuğumuzda, panik yapmadan önce yapmamız gereken bazı önemli adımlar var. Bu videoda ben soktuğunuzda nelere dikkat etmeniz gerektiğini, nasıl müdahale etmeniz gerektiğini ve hangi durumlarda doktora başvurmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Birlikte ben soktuğumuzda yapmamız gerekenleri öğreneceğiz ve olası riskleri en aza indireceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, çünkü sonunda sizlere sürpriz bir bilgi vereceğim. Hadi başlayalım. Bir ben, cildinizde bulunan ve genellikle kahverengi, siyah veya ten rengi olan küçük bir büyümedir. Benler, melanosit adı verilen pigment üreten hücrelerin kümelenmesiyle oluşur. Çoğu insanın vücudunda en az birkaç beni vardır ve bunlar genellikle zararsızdır. Ancak, bazı benler kansere dönüşebilir, bu nedenle benlerinizi düzenli olarak kontrol etmeniz ve herhangi bir değişiklik fark ederseniz bir doktora görünmeniz önemlidir. Bir beniniz soyulursa, öncelikle panik kapılmamanız önemlidir. Çoğu durumda soyulan bir ben ciddi bir sorun değildir. Ancak, yine de dikkatli olmanız ve beninizi izlemek önemlidir. İşte bir beniniz soyulursa yapmanız gerekenler: soyulan alanı temizleyin. Ilık su ve sabunla nazikçe yıkayın. Alanı bandajlayın. Soyulan alanı temiz tutmak ve enfeksiyonu önlemek için steril bir bandajla kapatın. Beni izleyin. Soyulan alanın nasıl iyileştiğini izleyin. Kızarıklık, sisme veya akıntı gibi herhangi bir enfeksiyon belirtisi fark ederseniz, bir doktora görünün. Benin geri kalanını kontrol edin. Soyulan benin geri kalanında herhangi bir değişiklik olup olmadığını kontrol edin. Şekil, renk veya boyutunda herhangi bir değişiklik fark ederseniz, bir doktora görünün. Çoğu durumda soyulan bir ben için doktora görünmeniz gerekmez. Ancak, aşağıdaki durumlarda bir doktora görünmeniz önemlidir. Soyulan alan enfekte olmuş gibi görünüyorsa, kızarıklık, sisme veya akıntı varsa. Soyulan benin geri kalanında herhangi bir değişiklik fark ederseniz, şekil, renk veya boyut. Beniniz ağrılıysa, beniniz kasınıyorsa, beniniz kanıyorsa, beniniz yeniyse ve hızla büyüyorsa. Bir beniniz soyulursa, panik kapılmamanız önemlidir. Çoğu durumda soyulan bir ben ciddi bir sorun değildir. Ancak, yine de dikkatli olmanız ve beninizi izlemek önemlidir.
Soyulan alanın nasıl iyileştiğini izleyin ve herhangi bir enfeksiyon belirtisi fark ederseniz, bir doktora görünün. Beninizin geri kalanında herhangi bir değişiklik olup olmadığını da kontrol edin. Şekil, renk veya boyutunda herhangi bir değişiklik fark ederseniz, bir doktora görünün. Bir beniniz soyulduysa, ilk yapmanız gereken şey sakin kalmaya çalışmaktır. Panik yapmanız durumunda, yarayı daha da kötüleştirebilirsiniz. Ardından, yarayı temizlemek için sabun ve su kullanın. Yarayı temizledikten sonra, üzerine antiseptik bir krem veya merhem sürün. Yarayı temiz bir bandajla kapatın. Eğer yara büyük veya derin ise veya kanama durmuyorsa, hemen bir doktora görünmeniz gerekir. Ayrıca yaranız enfekte olmuş gibi görünüyorsa da bir doktora görünmeniz gerekir. Enfeksiyon belirtileri arasında kızarıklık, sislik, ağrı ve irin bulunmaktadır. Bir ben yaralanmasını önlemek için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Öncelikle benlerinizi güneşten koruyun. Güneşe çıkmadan önce benlerinizi güneş kremiyle koruyun. Ayrıca benlerinizi tahriş edebilecek giysilerden veya diğer nesnelerden uzak tutun. Eğer bir beniniz soyulursa hemen bir doktora görünün. Bir doktor, beninizin kanserli olup olmadığını belirleyebilir ve gerekirse tedavi önerebilir.